Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yeni bir akvaryum bölümü diyeceğim ama sanırım daha önce video çekmemiştim ve ilk akvaryum hobi videomu sizlerle birlikte çekiyorum. Birazcık amatörüm, birazcık deneyimliyim. Şu an salonumda iki tane akvaryum var. Birisi minik seksen litre, yetmiş litre. Bu arkamda gördüğünüz akvaryumda ortalama yüz seksen iki yüz litre diyebiliriz. Bugün akvaryum alışverişi yaptım. Bunları çekemedim. Kameram yanımda yoktu. Bugün akvaryum için neler aldım onlardan da bahsedeceğim ve hali hazırda akvaryumumda kaç tane balık var, hangi tür balık besliyorum ve yavrularımı nasıl büyütüyorum. Bu bitkili akvaryumda neler kullanacağımdan bahsedeceğim ve bu akvaryum, görmüş olduğunuz akvaryumu ikinci el aldım. Gerçekten çok uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Dış filtreyi bugün aldım. Isıtıcı sıfır aldım. Bugün ne almıştık başka? Yem aldık. Bu yemin vardı. Yaprak yemi herkes bilir. Peşine yüz seksen iki yüz litre desek iki yüz wattlık bir ısıtıcım var. Yeterli mi, yeterli değil mi? Bunlar hakkında çok bilmiyorum nedense. Yani çok hakim değilim. Yani e, gruplardayım, e, balık gruplarında. Onlardan bilgi alıyorum, destek alıyorum. İki tane İzmit'te balıkçım var. E, ağırlıklı olarak bir tanesine gidiyorum ve onlardan gerçekten çok çok güzel bilgiler alabiliyorum. Dış filtreyi oradan aldım. İkinci el aldım. Şimdi kaldırayım. Kaldırabilirsem. Şöyle, markası neymiş? X L Pro. X L Pro. E X bin beş yüz kaç wattmış? otuz altı watt. iki bin beş yüz litreyi, ya bir saatte iki bin beş yüz litre mi döndürüyor? Ona tekamül ediyor sanırım. <laughs> Yani öyle biliyorum. Ya birazcık deneyimliyim, birazcık amatörüm diye düşünüyorum kendimi. Ee, öğrenmeye meyilliyim. O yüzden
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
çok zor olmaması lazım. Bilen arkadaşlar varsa ya da hatalı bir durum varsa muhakkak yorumlara yazın. Sizlerden de öğrenmek isterim. Eğer ki yanlış bir şey söylüyorsam da amatörlüğüme verin arkadaşlar. Bu dış filtrenin sıfır fiyatı yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz üç bin bandında geziyor. Arkadaş almış, kullanmış, sonra akvaryumunu bozduğu için de satmış. Ben de bunu sekiz yüz T L'ye aldım. Kar ettik mi etmedik mi, ikinci el fiyatlarının nedir bilmiyorum. Ama yani ürünü test ettim, filtreyi test ettim. Herhangi bir kaçağı bulunmuyor. Benim işimi görür. Fazla fazla görür. Yani öyle düşünüyorum.
Akvaryumun kurulumundan başlamak istiyorum. İki buçuk ay önce kurdum akvaryumu. iki yüz T L fiyata almıştım akvaryumu ve armatürüyle beraber ışıklandırmasını da eski akvaryumumdan buraya geçirdim. Ama bitkiler için eksik olacağını düşünüyorum. Yeni bir armatür, ışıklandırma led bitkiler için almam gerekiyor. Filtreyi bugün aldım. Isıtıcıyı birkaç hafta önce almıştım. Bitkilerimi ektim. Bitkileri de başka birinden aldım, gruptaki bir arkadaştan. Sağ olsun bana bayağı bir yardımcı oldu. yüz T L'ye bitki ve dört tane yavru vatoz aldım. Sarı bir vatoz. Resmini buralara bir yere koyarım ya da videosunu e, ekrana yansıtmış olurum arkadaşlar. altı tane çöpçüm var arkadaşlar. Bir tane salyangozum var. Onu çok beğenmiyorum. Nerite salyangozum vardı. O bir, bir buçuk ay sonra Hakkın rahmetine kavuştu. üç tane kılıç kuyruğum, iki tane beyaz moly diyorlar sanırım. O balığımdan var. Lepisteslerim var. Çok çok yavruladı. Onları büyütüyorum. Başka neler vardı? Bayağı bir vardı. Onları ara ara görüntülerde eklerim. Hadi şimdi filtreyi akvaryuma bağlayalım bakalım.
seksen litrelik akvaryumumun görseli de bu şekilde. Bayağı bir yosunlaştığını söylemek istiyorum ki suda yeşile döndü. Cama yakın olduğundan dolayı bu yosunlar o yüzden olduğunu düşünüyorum. Dipteki kum kalıntılarını görüyorsunuz. Burada küçük küçük salyangozlar var. Bunların önüne geçemedim. Vatoz yavrularımı görüyorsunuz. Bunlardan da maalesef ki iki tane kaldı. Yaşatamadım. Neyden dolayı bilmiyorum. Molly beyaz balığımdan da bir tane kaldı. Şimdi diğer akvaryumun su döngüsünün oturması çok aşırı derecede zaman alacağını biliyordum. Ben de yedi sekiz aylık filtremden oradaki tüm bakterileri diğer akvaryumuma taşıdım. Buradaki oturmuş suyu taşıdım. Gelin şimdi su taşıma aşamasına hızlı bir şekilde geçelim ve balıkları yeni akvaryumuma atalım. Hızlı bir şekilde akvaryumun taban kurulumundan bahsetmek istiyorum. İlk en alta lav kırığı ekledim. Üstüne sineklik ekledim çünkü delikleri ince olduğundan kumla lav kırığı karışmasın diye. Bitki kumu olarak Hagen kum önerildi. Ben de Hagen kum aldım. Eğer ki daha iyisi varsa onları da muhakkak yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonrasında bitkilerimi ektim ve şimdi sizlerle birlikte balıkları hızlı bir şekilde ekleyelim. Su da bir iki güne oturmuş olacaktır ve bir iki gün sonra görüşmek üzere.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Siz akvaryumumu nasıl buldunuz? Eksisiyle artısıyla söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak ki eksilerim, artılarım vardır diye tahmin ediyorum. Yeşillik nasıl? Kaya ekleyecektim. Peşine ahşap bu dekorlardan ağaç kökü ekleyecektim. Onları yetiştiremedim. Videoyu da paylaşmak istiyordum. O yüzden eksileri, artıları bu şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada girmiş olduğum WhatsApp grubuna isterseniz sizler de katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini eklemiş olacağım. Bu arada gruptaki arkadaşlardan birisinin pet shop tarzında bir satış yeri var. Linkini onun da eklemiş olacağım. İsterseniz de oradan alışveriş yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.